Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz, birçok kişi göbek bölgesinden muzdarip. Spor da yapsa, diyet de yapsa şurası küçülmüyor diyorlar. Şimdi size evde her gün uygulayarak göbek bölgemizi küçültüp sıkı bir hale getirerek dümdüz bir görüntü elde edebileceğimiz egzersizleri göstereceğim. Sizden tek ricam, düzenli ve azimli olalım, şu göbekleri göbüş yapalım. Egzersizlerimize geçmeden önce hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İlk egzersizimizle başlayalım. Oturduğunuz yerden de rahatça yapabileceğiniz bir egzersiz göstereceğim. Diyelim ki televizyon izliyorsunuz veya arkadaşınızla, komşunuzla oturdunuz, şöyle sohbet ediyorsunuz. Hemen şu egzersizi yapmaya başlayın. Her yerde, her şekilde çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Oturuyoruz, sandalye, koltuk fark etmiyor. Ellerimle şöyle yandan tuttum destek almak amacıyla. Sonra iki bacağımı karnıma çekip bırakıyorum. Karnına çek, bırak. Karnına çek, bırak. Burada alt karın bölgesindeki kaslarımız çalışıyor. Genelde zaten göbek böyle aşağı doğru sarkma eğiliminde ya. Alt karın kaslarımızı çalıştırıp sıkılaştırarak daha toplu bir görüntü elde edebiliriz. Önemli nokta düzenli ve istikrarlı bir şekilde uygulayabilmek. yirmi tekrar ilk egzersizimizi uygulayacağız. Yapma hızınız yavaş olabilir. Benim kadar hızlı yapamıyor olabilirsiniz. Diyelim şöyle bıraktınız, biraz beklediniz, tekrar. Bu yaptıkça yaptıkça hızınız da artacak, kasınızın kuvveti de artacak ve göbek bölgesindeki o küçülmeyi, erimeyi, toplanmayı zaman içerisinde gözlemleyebileceksiniz. İlk egzersizimiz bu şekilde. yirmi tekrar yaptım, bir dinlenme molası verdim, sonra bir yirmi tekrar daha uyguluyorum. İkinci egzersizimizi de yine oturarak yapacağız. Yani yine her yerde yapabiliriz. Komşuya gittiğinizde de yapabilirsiniz. Televizyon izlerken de yapabiliriz. Yani bir bahane bulmayalım, yapamıyorum, zamanım yok veya egzersiz zor demeyelim. Bugün size çok kolay ve etkili egzersizler göstereceğim. İki, ikinci egzersizimizde çapraz kol bacağımız çalışacak ama şu şekilde. Bir bacağımı kaldırıp kendime doğru çekerken kolumla şu şekilde bir çaprazlama yapıyorum. Evet. Gövdemi büktüm, bacağımı çektim. Gövdemi büktüm, bacağımı çektim. Burada hem üst karın hem de alt karın kaslarımız çalışıyor. Bir bütün olarak karın bölgemizi bu egzersizimizde çalıştıracağız. Bir taraf yirmi tekrar uyguluyorum. Sonra diğer taraf yirmi tekrar uygulayacağım. Yapamıyorum diyecek var mı? Hiç sanmıyorum. Oturduğumuz yerden karın kaslarımızı çalıştırıyoruz. Yine yirmi tekrar uygulayacağım. Bir dinlenme molası veriyorum. Bir nefesim normale geliyor. Derin derin nefes alın, soluk alıp verin. Sonra tekrar bir yirmi tekrar daha diğer bacağıma egzersizimizi uyguluyoruz. Yapma hızınızı kendinize göre yavaşlatabilirsiniz. Veya iyi bir şekilde yapıyorsanız biraz daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ama şundan emin olun, yaptıkça yaptıkça, kasınız kuvvetlendikçe hem çok daha rahat yapacaksınız, aynı zamanda da kuvvetimiz artacak. yirmi tekrar diğer tarafa yaptıktan sonra diğer bacağıma geçiş yapıyorum. Bu da yirmi tekrar yapıldıktan sonra ikinci egzersizimizi bitirmiş bulunuyoruz. Geçelim üçüncü egzersizimize. Bunu da oturduğumuz yerden yapacağız. Ve bu sefer biraz daha yan karın kaslarımıza odaklanacağız. Biraz daha böyle beli inceltip karını toplama amaçlı olan bir egzersiz olacak. Bunda da gövdemi çevirirken bacağımı dirseğime yaklaştırıyorum. Bakın gövdemi çevirdim, dirseğime yaklaştırdım. Gövdem dönüyor, bacağım dirseğime yaklaşıyor. Hem üst alt karın aynı anda çalışıyorken bir de yan karın kaslarımız devreye giriyor burada. Nefesimizi ihmal etmiyorum. Bir bacağıma yirmi tekrar uyguladıktan sonra nefeslenip hemen diğer bacağıma. Önce gövdemi çevirdim, bacağımı aldım. Çok etkili karın egzersizleri yine her yerde yapabiliriz. Açın televizyonunuzu, karşısına geçin. Komşunuza gittiniz, hemen onu da buna ikna edin. Beraber egzersizlerinizi oturduğumuz yerden yaparak karın kaslarımızın kuvvetini artıralım. yirmi tekrar bir bacak, yirmi tekrar diğer bacak ve sonra bir dinleniyoruz. Nefesimiz yerine geliyor. Yaklaşık olarak on beş yirmi saniye bir ara verdim. Sonra tekrar yirmi tekrar bir bacak, sonra tekrar yirmi tekrar diğer bacak olacak şekilde uygulayıp üçüncü egzersizimizi de bitirdik. Şimdi son egzersizimizi göstereceğim. Bu egzersizimizde Sırt üstü yatıyoruz. Biraz bonus bir egzersiz bu. Çünkü diğer egzersizlere göre biraz daha sizi zorlayacağım. İlk üç dört hafta üç egzersizimizi uyguladıktan sonra bu egzersize vücudunuz hazır olabilir. Veya hali hazırda kas kuvvetiniz yeterli olursa direkt bu egzersizi de programınıza katabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz bunu görelim. Ellerimle dizlerimi tuttum, başımı kaldırdım. Kollarımla bacaklarımla uzandım. Tekrar başımı asla yere koymuyorum. Bacaklarımı yere tamamen değdirip indirmiyorum. Gördüğünüz gibi hem üst karın hem alt karın o kadar güzel bir şekilde çalışıyor ki başlangıçta size zor gelebilir. on tekrar yapıp dinlenebilirsiniz. Hani hep yirmi tekrar yirmi tekrar gidiyoruz ya. Diğer egzersizlere göre biraz daha zor bir egzersiz. O yüzden on tekrar yapıp dinlenin. Sonra tekrar bir on tekrar yapıp, ama önemli rica ediyorum kırk tekrara kadar bu egzersizimizi çıkarmamız gerekiyor. Dinlene dinlene yapın. Bir süre sonra zaten önce yirmi tekrar yapacaksınız. Hemen pıt diye hepsini bir anda yapabileceksiniz. Önemli olan nokta kas kuvvetimizi artırmak. Şimdi bir tekrar gösteriyorum. Başımla bacaklarım yaklaştı. Diyerek bu egzersizimizi günlük kırk tekrara tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, egzersizlerimiz bu şekildeydi. Sizden tek bir ricam var. Önemli olan şey düzenli ve istikrarlı bir şekilde yapmak. Eğer bunu yakalarsanız, düzenli bir şekilde uygulayabilirseniz o göbek bölgenizin nasıl şekillendiğini, nasıl küçüldüğünü çok iyi bir şekilde görebilir olacaksınız. Buna ilave bir de beslenmemize dikkat edersek, karbonhidrat oranını azaltırsak, bunun yanı sıra haftada iki üç kere dışarı yürüyüşe çıkarsak yağ yakımını hızlandıracaksınız. Lütfen hepsini beraber yapın ama en önemli şey, tekrar vurguluyorum, istikrarlı yapın. Hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu da Instagram hesabım fizyoterapist Macide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.